Selam arkadaşlar, bugün sizinle Roblox Studio'da nasıl e, böyle ele alınan tool yaparsınız bunu öğreteceğim. Aa, bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum, bekleyin bir saniye. Sesi kapatıyorum da geçiş falan. Dur, sesi biraz geç kapattım. Geçiş falan olsun diye ya böyle ses hani karışıklık oluyor ya ondan. Neyse, sesleri kapatıp ben hemen şu ayarı yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi e, bunun için, ay pardon yanlış aldım. Evet arkadaşlar, bunun için ilk olarak yeni bir tane oyun açmamız lazım. Ay benim eski oyunumda kalmış, bir saniye, ben arkada oyun yapıyordum da. Şimdi arkadaşlar yeni dünyamızı açtıktan sonra bir tool oluşturmamız lazım. Bunun için yani tool'a da gerek yok. Bunun için bir part oluşturayım ben hemen. Oluşturdum, partım burada. Bir de tool lazım bize. Buraya koydum partımı. Bunun adına handle. Handle yapmam lazım. Zaten eskiden size tool yapmayı öğretmiştim doğru hatırlıyorsam. Hemen handle'ı bunun içine atıyoruz. Onun adı part olsun hadi. Şimdilik. Bir saniye, P'yi küçük yaptım. P büyük olsun. Part'a tıklıyoruz hemen. Buradan e, tool grip yapmam lazım benim. Şunu şöyle alıyorum hafif. Tool grip'imiz tamamdır. Şu part'ı alıp e, server storage'un içine atmamız lazım. Sonra açıklamaya bıraktığım linkten bu part'a e, şu script'i yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Ya bu şeyi şey yapıyoruz, yapıştırıyoruz galiba. Lan dur, scriptler birbirine girdi. Bir saniye. Scriptler birbirine girdi. Bir saniye, ben şu scriptlere bakıp yeniden geliyorum. Tamam arkadaşlar, buldum doğru şeyi. Hemen geçelim videoya geri. Şimdi bu scriptimiz, şurayı hemen part yapayım hatalı olmasın. Şunu yeniden ben bir kopyalayayım iki saniye. Hemen şu panoyu sileyim.
Sil ve sil, tam. Bu bizim partımız olacak. Şey, scriptimiz olacak. Şimdi bunu bunun içine attıktan sonra hemen bunun içine bir de proximity prompt atıyoruz. Bu proximity prompt'un adını, ay proximity prompt'un adını değil. Kendisinden hangi tuşa basınca olacağını şuradan alma al falan yazabilirsiniz buraya. Action text kısmına. Neyse, bir saniye, görüntüle kısmından özellikleri kapatmayalım. Açalım geri. Tam iyi böyle. Şimdi arkadaşlar bu tool'u aldık diyelim. Buraya bırakıyoruz, yani tool dediğim partı buraya bırakıyoruz. Şimdi bir deney bir iki üç girelim hemen. Oynat, burada oyna diyelim. Hemen tool'a tıklıyorum. Gördüğünüz üzere elime az önceki yaptığımız part geldi. Hadi bunu bir oyun için kullanacaksınız diyelim. Bir, bu partı aldığınızda bunu anahtar gibi sayın. Başka bir partı yok edecek. Bunu yapmak için de bir tane daha part yapıyoruz. Mesela bunun, bunun adı şey olsun. Bir saniye arkadaşlar, ben az önce bir saniye arkadaşlar, ben yine şeyi alıp geliyorum şu script'i. Hep scriptler birbirine giriyor nedense ya. Tam ben yine geri döndüm arkadaşlar. Ee, script'i buldum. Hemen şu silinecek partı seçiyoruz. İçine ay içine hemen bir tane script atıyoruz. Bu script'in içine de açıklamaya bırakacağım ikinci script adındaki şeyi koyun arkadaşlar, script'i. Şimdi bunu kapatıyoruz. Bunda daha işimiz yok. Sadece içinde bir tane proximity prompt, at prompt atmamız lazım. Bunun da adını falan değiştirebiliriz. Action test text'i şey yapabiliriz. Aç. Aa, küçük oldu bir saniye. Aç. Ondan sonra yine deneyelim. Görüyorsunuz, aldım. Bak elimde şu an part yok. Part almadan tıklıyorum. Bakın ne diyor. Anahtar gerekli. Eğer ama partı elime alıp tıklarsam gördüğünüz üzere. Bunun e, modellisini de açıklamadaki modelli hali yazdığım şeyden de linkten de alabilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Ay, onu şurada yapıyorduk. Görüşmek üzere. Bay bay.